Aa, aa, yeni başlamış ayol. Ben o kadar laf ettim, boşuna mıydı? O kadar laf ettim ben. Boşuna mı ettim o kadar lafı? Aa. Ben boşuna etmişim o kadar lafı ya. Neyse. Açıldı mı yayın? Açılmadı mı? Oğlum bir başlat lan sen. Ha açılmış. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba. Ee, bugün bomboş bir oyun <laughs> oynayacağız. Tek vasfımız bomboş bir oyun oynamak. Ee, şunu oyun yakalama yapayım daha iyi olur. Oyun yakalama yapayım daha iyi olur. Kardeşim. TEMORYA yayın açtı. Wow. Adam yayın açtı dostum. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Başlayalım.
Uh, hey, hello there.
Oyun o kadar saçma ki.
Here tonight. Well, you've made it this far, so that's pretty good. So tonight, as you'll notice, your task is a bit different than
Şimdi yine çöp toplayacağız. Hayır hayır, ben çöp toplamam. Ben çöp toplamam. Önce oyun oynayalım. Gece oynayalım.
Uh, hello.
Ben çöp toplamam.
Hey, did you have fun picking up that trash last night?
Dün gece çöp toplamada eğlendin mi?
Probably not.
Hayır, tabii ki de eğlenmedim. Geri zekalı kadın.
Uh, I'm sorry again about the inconvenience.
Tabii ki de eğlenmedim. Abi nasılsın?
I'm trying to work out some new schedules with the janitor.
İyiyim. Sen nasılsın?
You're probably wondering why I'm bringing up all this sorry talk now.
Tamam. Tamam. Ah.
Well, we had a, um, problem with the heating systems today, and we figured it must be a leak someplace.
Ah. Hayır. Hayır hayır hayır. Lanet olsun. Adam geliyor. Tamam.
Not to worry, though, you should be able to reset the heating by turning the valve that's in the parts and service room.
Tamam. Aa. Kendimi sindi mi? Kendimi sindi mi? Kendimi kendim.
That's where the problem comes in, though.
Al lan.
You see, I forgot to unlock the doors before I left.
Adamı etkilemedi bile ya. Terbiyesiz herif nasıl geliyor üstüme? Sapık herif ya.
The key is in your office desk.
Abi bu oyunun yürüme animasyonu çok saçma.
The problem there is that the bottom drawer is locked as well. I don't remember exactly where I put the desk key, but I think it might be around the kitchen somewhere.
Abi oyun ismi... Oyun ismi ne galiba? Kanka şey. Anam!
I'm not sure. You should try and look there first.
Ah hayır. Birazdan bre olacağız.
I'm sorry about this whole thing, and if it'll help you overlook this, a little extra to your paycheck.
Bre. Ah ah ah. Oradan da kendi çıkacak değil mi? Ah hayır. Hayır.
You like the sound of that, don't you?
Hayır. Hayır.
Anyways, good, good luck tonight, I hope, and I look forward to seeing the heating systems working again tomorrow.
Bre. Bre olacağız şimdi. Kapat şu kapıyı. Kapat. Kapanabilir. Kapanabilir. Kapandı.
The crowds just keep getting bigger and bigger.
Tamam. Bre olmadık.
I'll call you again tomorrow.
Oyun ismi şey ya. Five.
Good night.
Oyun ismi şey. Five Unreal Nights of Candy. Ah bre. Olmadık. Bre olacağız biraz. Oğlum olmadan bir sürü FNAF fan yapımı oyunu var ama çakma çakma da var. Kanka oluyor ya. Ah bre. Hayır bre olacağız. Hayır bre, bre moment. Bre moment. Aa kendi mutfağa kilitledik. <laughs> Kendi mutfağa kilitledik dostlar. Kendi mutfakta kilitli kaldı. Kendi yer dışarı çıkamaz. Mutfakta kaldı kendi. Kendi cezalısın. Tamam doldurduk blank'i. Şempanze ofis mutf... Ne ne diyor? Şempanze şempanze ofise kilitledi. Yok be kanka, şempanze kalsın ya. Yavaş bir şey. Şimdi bizim görevimiz ne? Görevimiz neydi? Bizim şey yapmak. Ya, ya Chester sen bizi bir salsana. Hop güle güle. Dan dan dara dan dan dara dan dan dara dan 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 dan. Tam seni bizi görmedi. Şimdi şurada bir anahtar olacaktı galiba. Anahtar. Yok, Blank'in odasındaydı anahtar. Ya şerefsiz ya.
Hop. Bak nasıl dodge attım, görüyor musun? Böyle dodge hayatta göremezsiniz. Anahtar var mı burada? Aha, anahtar. Sen, sen de bug'a gir bakayım. Kanka ben yokum burada. Hadi güle güle. O beyaz şey zaten robot. Robota benziyor şu beyaz şey. <laughs> Beyaz şey. Kanka Slenderman değil bu. Cindy. Tamam, bu anahtar neyin anahtarıymış? Aa, mutfak dolabı anahtarı. Kendi. Kendi kilitlemiştik oraya. Allah belanı, Cindy geliyor. Do Doger mi? Doge ama ah, klavyem. Klavye. Ya hayır. Tuş çıktı, dur. Heh, taktım. Kendi sen bir çıksana kanka oradan. Sen onun çıkman lazım ya. Ah hayır. Hayır. Ofise kaç. Ofise kaç. Ofise kaç. Kendi. Kendi yok mu oldu lan? Kendi nerede? Kendi yok oldu herhalde. Tamam, doldurdum onu. Ah. Ah. Kendi. Kendi ne yapıyorsun kanka içeride? Kendi mutfakta kuduruyordu. Ah. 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 Kaç. <laughs> Kaç. Hayır. Kaç. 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 Hayır kaç. Kaç. Hayır. Hayır. Kapat. Şimdi mutfak kamerası var mı? Aha! <laughs> Kendiye bak ya. Kendi. Kanka kendine gel. Ah tamam, kendine geldi. Kanka çık çık mutfaktan çık. <laughs> Adama bak ya. Lan kendi. Kanka ne haber ya? Ah çıktı. Çıktı galiba. Evet çıktı çıktı. Solda birisi var mı? Yok. Şu sağ kapıyı açalım da şimdi oradan kaçmak zorunda falan kalabiliriz. Ah şempanze varmış orada, tamam. Kaç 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 kaç. Kendi nerede acaba? Ah kendi şurada. Cindy şurada. Cindy solda. Kendi. Ah. Bagda kal. Bagda kal. Bagda kal. Kapat şurayı. Kendin mekanı. Ah! Ah! Hayır. Kendi yapma. Kendi kanka sakin ol. Kendi. Hamburger yer misin? <laughs> Aha. O hayvan herif. Şimdi kapıyı nasıl açacağım ben? <laughs> Kendi galiba mutfakta. Kendi. Kanka şurayı açmam lazım benim. Sen bir dışarı çıksana kanka ya. Hah. Kaçacağım.
Kapan kapı, kapan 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 kapan. Hah, kapandı. Şurayı aç bakayım. Nasıl elle mi açıyorduk? Tablo açıyorduk. Aç bakayım şurayı. Hı, al anahtarımı. Kapan sen de, Blank'e gitmemiz lazım. Kapının önünde kim var? Umarım Chester vardı sadece. Kendi çok hızlı koşuyor. Blank bitiyor. Biliyorum Blank'i dolduracağım. Bir şey var mı? Ben biliyordum senin orada olduğunu. Blank'i dolduralım hemen. Ben şimdi anne anahtarı aldım. Ofisteki dolabın anahtarını almışım. Ah! Yine dodge atmam gerekecek. Püf! Kaçtım. Burada Candy var. Şurada Candy veya Cindy var. Cindy'dir büyük ihtimal. Çünkü Cindy buralarda dolaşıyor genelde. Ofise koşmamız lazım şimdi. Burnum kaşınıyor. Kaşıdım. Koş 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 koş. Şu kapıyı kapat hemen. Şu kapıyı da kapat. Şu muydu kilitli olan? Şu. Oha! Blank'i buradan bile doldurabildim lan. Tam kullan işte. Bu ha, sağ klikle kullanıyormuşum oğlum. Tab değilmiş. Ne anahtarı bu? Parts and Service anahtarı. Burası boş. Hemen Parts and Service'a kayıyoruz. Parts and Service sağ klik. Aa, Cindy gelmeden. Girdim. Şimdi ne demiş bize? Ee, bize ne demiş? Ha, buradan vanayı kapat diyor. Şu galiba. Wow. Aa, evet bitti. Abi heh. Yemin ediyorum şempanze kadar <laughs> tembel bir robot görmedim. Lavuk yürüyemiyor ya. Ya girmeyelim o oy dörde ya. Oraya girmeyeceğiz zaten. Allah belanı versin, korktum. Den den den. Neyse, Ekstra'ya girelim lan bir. Bakın müzeye bir gidelim bakalım. Al abi şunları. Aa, bu nasıl hamburger la, baksana. Nasıl bir hamburgersin la sen? Hamburgerin şeyi yok. <laughs> Blank. Oğlum bu Blank'in üzerine çizim olması gerekmiyor mu? Adamın üstünde çizim yok lan. Old Candy var burada. Sen beni çok uğraştırdın var ya şeyde, normal oyunda. Oo, Funtime Candy var. Ya bu Funtime Candy bir türlü göremedik ya bu adamı. Doki Doki ne zaman? Bugünkü yayın kısa olacak, onu size söyleyeyim.
Hem de aşırı kısa olacak. Onur koridoru. Ya, o, o- koridor demeyeyim de. Onur tablosu mu? Onur duvarı. Wow. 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 O, şu adam kim lan? Tanıdık geldi bana bir yerden. Püf, adamın logosu çok güzelmiş. Neyse. Quit game diyorum. Çünkü bu oyunda oynayacağımızı oynadık zaten. Artık daha ne yapabiliriz ki? Aa, bir dakika dur lan. Chat, chat'in büyük bir kısmı gözükmüyor şu an. Niye? Şu an chat gözükmüyor. Ha, tüm mesajlar yapmamışım. Merhaba. Aa, birçok kişi gelmiş, görmemişim. Hoy dört yok mu? Hoy dört bugün yok kanka. Ananı satayım maymun. Aa, aa merhaba. Ya şey ee, şu oyunu oynayalım. Arkadaşlar şey ben yayını şey yapmayı unutmuşum. Başta mesajlarda kalmış. Şimdi hepsini yaptığım için. E, Hoy dört bugün değil. Hoy dört sonra. Kedicik geldi. Adı noktar mıyım ben? Bu oyunu ben merak ettim. Bir oynayayım bakayım ya. Korkunç bir şeye benziyor. Kaç dik koş diktatör.
Hey, Henry.
Tamam geç kanka. Ben burayı biliyorum. Monday. Bu oyunu bir oynayalım dostlar. Aa bir dakika, ben size ekranı vermedim. Ben size ekranı vermedim. Adamlara diyorum ki oyunu oynayalım. Adamlara o ekranı vermedim. Heh, verdim.
Hello there. I'm Waffle Brody, C E O of Fazbear Entertainment, and welcome
Tamam. Göz ekran geliyor mu? Ekran geldi mi size? Heh, geldi ama ekran küçücük. Fullledim.
or so I hope.
Tamam.
Because many things are currently happening, and I can't personally be present everywhere, I leave you these pre-recorded messages to cover any questions you may have and respond to any messages that may occur during your night shift adventure.
Hmm. Ne diyormuş? Ha, bu bize kayıt yapıyormuş. Kayıt yapıp veriyormuş işte gece dinleyelim diye.
You might be asking yourself, Waffle, just how difficult
Ya kolaydır kanka bu oyun. Bir şey gelir kapı kapatırız işte. Buradan birisi gelince kapıyı kapatacağız işte. Daha ne olabilir ki? Bir daha FNAF oyunu. Arkamızda ne var? Kutu var burada. Puppet'ın kutuları gibi. Aa, Sonic var lan. Arkada ne bir ki? Aa, şimdi burnuna bak. Bre. FNAF bir Fancy Edition. Evet, bildiğin öyle. FNAF bir Fancy Edition. Buraya ne yazabilirim? bin dokuz yüz seksen yedi. bin dokuz yüz seksen üç. Buradan bir ses mi geldi? Hayır. İlk gece, ilk gece ne olabilir ki yani? İki tane lavuk burada. Bir tanesi ayı, bir tanesi tavşan Osman. Hangisi bunların? Merhaba, hoş geldin. Kirpi. Merhaba. Merhaba. Oh. Hatırlayın. Fazbear, Fazbear Entertainment is not responsible for the eh, the for ne okuyamıyorum ki, şurada kablo var. For the ha Fazbear Entertainment kayıp eşyalarınız için e, şey değildir. E, sorumlu değildir diyor. Eşyalarınıza dikkat edin diyor. Ha, böyle basıp buraya kilit, oo, korkunç bir yere benziyor. Arkadaki müzik de bayağı korkunç.
Ne yazıyor burada? Kids vanish at local pizzeria. Aa, burada FNAF'ın ilk şey yazıyor. Bu ne yapıyor? Hello. Merhaba. Oo. Merhaba. William Afton. Vay. Bir şey diyeceğim. FNAF gerçek olsaydı şu ana kadar William, William'a ne olurdu? Tü- hangi ülkede olduğuna bağlı. Türkiye'de olsa bir şey olmazdı başına. Amerika'da olsa yakalanırdı ama. Bu ne lan? Korktum ha. Girls. Ne yazıyor orada? Boys herhalde. Ne olacak ki başka? Oo, burada bir şey var bak. Ben bu oyunu izlemiştim videosunu, hatırlıyorum böyle. Baya güzel bir oyundu böyle. Bazen eee, bazı robotlar mesela gizliden gelip saldırıyordu. Kedu. <laughs> Kedu. Tamam. Bu neymiş? Ne yazıyor burada? Warning. Eee, moving door can cause serious injury or death. Keep clear. Neyse boş ver, okuyamıyorum. Çok şey. Eee, çok uzakta kalıyor ya. Çok uzakta kalıyor. Saat iki olmuş ve kimse gelmedi şu ana kadar. Arkamıza bakalım. Sonic. Bir şey yok herhalde arkamızda. Yalnız Sonic'i biz satıyorsak zengin bir yere yeriz. Türkiye'de olsa polisler mekana aramaya girince iki masanın altına bakıp yok falan derlerdi. Evet, zaten öyle. Şu, şu ne işe yarıyor? Basamıyorum. Çalsam tekrar şu adam tekrar konuşsa falan. Güzel olmaz mı? Ben öyle bir şey yapardım. Bu çalıyor mu? Çalmıyor. O Lost Child, Suzy. Suzy kimdi lan? Chica'nın Chica'nın adamıydı herhalde Suzy. Chica'nın adamı derken Chica'nın içindeki adam yani. Adam ne lan? Çocuk o. Dining area'da hala duruyorlar. Adolf Fitferdy. Ne diyordu? Safety is our top priority. Güvenlik bizim en yüksek e, şeyimizdir. Önceliğimizdir diyor. Tamam. Aa, Bonnie gitmiş. Bonnie şurada. Bonnie burada. Sahip geldi. Şu bu tuş işe yaramıyor. Bizi kandırıyorlar. Bonnie hala burada ve ilk gecedeyiz. Burada bir şey mi var? Hangi tuşla kapattık lan şeyi? Tab mıydı? Sağ klik, tamam. Oo, Bonnie ve bu adam nefes alıyor. Ben aslında şu an sorgulardım. Derdim ki bu robotlar niye çalışıyor hani? Ara tatilde kaç yayın açacaksın? En fazla üç bekliyorum, bilmiyorum. Ben ara tatilde yeni girdim yani. Bugün girdim ara tatile. Dün girdim daha doğrusu. Bütün bir gülme sesi geldi.
Bir gülme sesi duydum ben. Siz duydunuz mu onu? Ya bu oyun ne kadar uzun sürüyor ya. Baksana daha saat daha yeni üç oldu. Ben bir gülme sesi duydum. Aa, mekanda fare var. Başka robot yok değil mi? Şimdi başka robot gelir falan. Ben kabul edemem öyle şeyleri. Korkunç bir oyuna benziyor zaten. Aslında şu arkadaki ambiyans müziği beni korkutuyor. Huge success yazıyor. Sana diyorum neyse sizi wardrobe girelim. Yok hacı, zaten ben çıkacağım zaten şimdi. Bugünkü yayın kısa olacak. Sonra açarsam uzun yaparım. Bugün kısa. Zaten geç oldu yani şu an. Oo, gitmişsin sen. Neredesin? Ha? Oha. Uzak değil mi şu an bize? Şu an bize uzak. Girls. Kızlar tuvaletine girmiş. Cık, unutmadık zannetme seni. Ne yazıyor orada? Bonnie mi yazıyor? Bak yine gülme sesi geldi. Ben diyorum agalar bir gülme sesi geliyor bak ya. Bir kız bize gülüyor. Bir kız bize gülüyor. Kim? Elizabeth mi? Kim o? Tam sağ kapıdan geldi bak. Kapasak mı şu kapıyı? Abi gülme sesi geliyor. Siz duymuyor musunuz ya? Bir kız bize gülüyor. Aha Bonnie sağda lan. Bonnie her an bize gelebilir. Fredbear duruyor yerinde ama Bonnie her an bize gelebilir. Şu sağ kapıyı kapatalım. Bonnie. Kız nerede? Abi dikkat et, ayı seni Rusya'ya göndermesin. Gönderemez. Sağda bir gülme sesi geldi. Bu mu güldü acaba bize? Bak şurada Bonnie var. Bir açsak şu kapıyı. Aa geldi lan. Lavuk geldi. Sağ kapıda şu an. Ha öyle başını alırsın işte kardeşim. Öyle başını alırsın. Geri mi döndü sahne? Yok ha şurada. Evet geri dönmüş. Baş... Korktum lan, niye kamera kendi kendine çıktı? Başını alırsın kardeşim. Şunlar ne ya? Korkutuyorlar beni biraz. Abi neden bu kapılar tam kapanmıyor? Kapanıyor. Tam kapanmasa adamlar bizim üstümüze atlarlar yani. Bonnie nerede şu an? Bonnie hala burada. Ve geçtik zaten geceyi saat beş. Şu kapıları kapatıyorsun. Belki bir gizli animatronik falan vardır. Gelir üstümüze atlar falan. Bir kız sesi geliyor ya böyle <laughs> deyip gülüyor bize. Cık, gudubet karı. Puppet Show. Ha arkamızda puppet var.
Niye Puppet bizim arka? Aa, güneş doğuyor. Korkunç lan şu figürlere falan baksanıza. Bonnie nerede şu an? Bonnie şu an burada. Bu şirket gerizekalı, kapıları örteceksin sabaha kadar. Ama işte kanka şey var. Bak şurada jeneratör var. Şu jeneratör ısınıyor. Ah, bitti. Yippee. six A M. Good morning. Sana da good morning. Sana da good morning. Oh. Bu ne? Fredbear'ın ağzında bir şey olabilir. Kollarında bir şey olabilir. Neresinde bir şey vardır ki Fredbear? Neresinde bir şey olabilir? Abi şurada bir şey olabilir. Bize bir şey demek istiyor musun? Hel hello Fredbear. Are you there? Suzy? Mike? Başka kim var lan? Elizabeth? Elizabeth. Evet. Monday'e girmem zaten. Update diye bir şey var. Bu neymiş? Oyuna gelen güncellemeler. Yapay zekası falan bayağı geliştirmiş falan filan. Evet. Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Sonra tekrar uzun bir yayın açarım.